Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Rain Türkiye borsasının referans programından bahsedeceğim. Burada bir arkadaşınızı davet et dediğinde arkadaşınız kaydolur ve bin T L'lik işlem yaptığında ya da daha fazlasında alım satım yaptığında elli T L değerinde Bitcoin kazanıyor. Davet eden ve bu işlem, bu hacmi yapan kullanıcı. Rain borsasından daha önce de bahsetmiştim. yirmi altı Ekim'de o zaman kayıt olanlara direkt iki yüz T L değerinde Bitcoin ve e, işlem hacmi oluşturduğunuzda da toplam üç yüz T L değerinde Bitcoin kazanabiliyordunuz. O zamandan beri Bitcoin'in değeri düştü. E, şimdiki güncel kampanya bu şekilde. Bundan önceki kampanyada da üç bin altı yüz T L işlem hacmi yapan kullanıcılar yetmiş beş T L değerinde Bitcoin kazanıyordu. Buraya girdiğinizde detayları öğrenebilirsiniz. Burada ödül kazanmak bu şekilde. Bu Rain Türkiye borsası son zamanlarda Beşiktaş Spor Kulübü'ne de bir sponsorluk anlaşması imzaladı. Yani güvenilir olduğunu düşünüyorum ben. Burada benim referansımla üye olarak bana da destek olabilirsiniz. Dediğim gibi burada piyasa sekmesine ya da portföy sekmesine girip oradan e, Türk lirası da yatırabilirsiniz ya da buradaki başka kripto para birimlerinde yatırabilirsiniz. Burada yatırma işlemi yaptığınızda dikkat etmeniz gereken aynı ağ üzerinde yatırıyor olmanız. Burada örneğin Tether yatıracaksınız. Bir borsadan T R C yirmi ağını seçtiniz. Bu Rain borsasının T R C yirmi ağını destekleyip desteklemediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Burada Ripple ya da Litecoin'de tercih edilebilir. Burada bahsettiği hacim beş yüz T L al beş yüz T L sat şeklinde de olabilir. Bu şekilde bu videoda Rain Türkiye borsasının referans kampanyasından bahsetmeye çalıştım. Ek olarak kanalımda F T X e, Türkiye'nin bir on dolar değerinde kampanyası ve M X G'nin de on M X G kampanyasına göz atabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.